Tarih, kültür, coğrafya. Sevgili dinleyiciler, bugün Tarih, Kültür, Coğrafya köşemizde Alanya Koza Ürünleri ve El Sanatları Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin çalışmalarını ve İpek Böcekçiliğini Kooperatif Müdürü Nilgün Akman'la konuşacağız. Konuğumuz şu anda telefon hattımızda. Merhaba Sayın Akman.
Merhabalar.
Efendim, öncelikle ipek böceği ve Alanya'da ipek böceği dokumacılığı hakkında sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Aslına bakarsanız hani Anadolu'da ipeğin tarihi yaklaşık bin beş yüz yıl öncesine dayanır.
Hı hı.
E, milat, milattan önce e, iki bin altı yüz kırk yılında Çin'de başlamış bir efsane bu. E, milattan önce iki bin altı yüz kırk yılında Prenses Siling Çi çay fincanına bir ipek böceği kozası düştüğünü fark ettiğinde bir dut ağacının gölgesinde oturuyor. Bunu çıkarmak istediğinde bir de bakıyor ki koza sıcak nedeniyle çözülüyor.
Hı hı.
Hemen nedimesini çağırıyor. İncecik iplikçiğin ucunu veriyor. Ve yaklaşık e, odadan çıkıyor, saraydan çıkıyor ve yasak şehrin dışında Nedime yarım mil daha kadar yürüyor ve ipek böylece keşfediliyor. İpek keşfedildikten sonra Çin e, bu sanayiyi geliştiriyor ve dışarıya çıkarmasını yasaklıyor. Ama milattan sonra yüz kırk dokuz yılında Türkistan'da bulunan Hotan eyaletinin hakanı bir Çin prensesiyle evlendiğinde Çin prensesi Hotan'da ipeğin olmadığını görünce e, saçlarının arasında ipek böceğinin tohumunu ve dut ağacının tohumlarını saklayaraktan çıkarıyor. Yine e, milattan sonra beş yüz elli yılında Justinianus, İmparator Justinianus e, keşişleri göndererekten Çin'den ipek böceği tohumlarını ve e, dut tohumlarını alaraktan Anadolu'ya getiriyor ve bin beş yüz yıl öncesinde Anadolu'nun bütün e, bu dut ağacının yetişebildiği yerler ipek e, böceği üretilen yerler haline geliyor. Alanya'daki tarih de yine aynı şekilde Anadolu'yla örtüşüyor.
Hı hı.
E, ama Alanya'da böyle bir, e, Alanya'nın ayrı bir özelliği var. Antalya'da bin dokuz yüz otuz yirmi sekiz yılında İpek Böceği Okulu açıldığında bir on yıl sonra da Alanya'da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında İpek Böcekçiliği Okulu açılıyor. Bu okula yaklaşık yüz otuz beş öğrenci kaydoluyor. yüz otuz beş öğrenciden yetmiş beş kişi sertifika alıyor. Sonra bu sertifika alan öğrencilerden yirmi kişi sınava giriyor. İpek böceği tohumu yetiştiriciliği sınavına giriyor. Bu sınavın sonucunda da sınavı kazanan iki kişiden birisi Şükrü Tokuş, Alanya'da ipek böceği tohumu üreticiliğini yapıyor. Yani Alanya'da bu iş oldukça eskiye dayanıyor. Yine bin dokuz yüz otuz üçlü yıllarda e, Cumhuriyet'in hemen sonrasında düzenlenen kurslar var. Halkı eğitmek için düzenlenen kurslar var. Alanya'da da düzenlenen işte ücretsiz dikiş nakış kurslarında yine Giritli bir öğreti, öğretici ya da işte Alanya'da bu işe meraklı insanlar, İskenderiye'den bu işi öğrenen insanlar sayesinde ipek, ipek kozasından çiçek üretimi de yaygınlaşıyor Alanya'da. Hem ipek dokumacılığı hem de ipek e, kozasından çiçek yaygınlaşıyor. Ama bir süre sonra tabii ki bu sanatlar da böyle kaybolmaya yüz tutuyor. Kaybolmaya yüz tutan bu sanatlardan Alanya Belediyesi iki bin on yılından itibaren ipekle alakalı projeler yürüttü. Bu projelerle de ipek dokumacılığı, ipek kozasından çiçek yapımı ile ilgili projelerin sonucunda bu sanat yaygınlaştı. Yaygınlaşan sanatın sonucunda bizim de kooperatifimiz kuruldu iki bin on dört yılının Haziran ayında.
Hı hı. Efendim şimdi e, kooperatife değinelim o zaman. iki bin on dörtte kurulan e, kooperatifin bu konudaki çalışmalarından söz edebilir misiniz bizlere?
Hı hı. Tabii ki iki bin on dört yılında kooperatifimiz kurulduğunda daha öncesinde Expo iki bin on altı için çiçek yapan kadınlar vardı. Expo iki bin on altının simge çiçeği, şakayık çiçeğini yapan e, kadınlar vardı. Bu kadınları da kooperatif bünyesinde toplayaraktan ipek kozasından çiçeği Expo'nun e, prestij e, hediyesi olan şakayık çiçeğini de Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi yaptı. Sonrasında çalışmalarımız gelişti. iki bin yirmi yılında yine Ticaret Bakanlığı'nın bir e, projesiyle, KOPDES projesiyle, kooperatifleri destekleme projesiyle sanatsal ve dekoratif çerçeve uygulama atölyesi kurduk. iki bin yirmi bir yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Alanyalı ve Yeni Alanyalı Kadınlar Üretiyor, Alanya Kazanıyor isimli bir projemiz geçti. Yine Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı ile yaptık bu projeyi. Şu anda onu da uygulamaya geçirmeye çalışıyoruz. Çünkü araya pandemi girince biraz bazı şeyler gecikti.
Hı hı.
Geciktiği için şu anda makinelerimiz geldi. Onunla da ilgili Alanyalı ve Yeni Alanyalı kadınlar, bizim Yeni Alanyalı olarak tabir ettiğimiz Alanya'daki yerleşik yabancılar.
Evet.
Biz onlara yabancılar demiyoruz, Yeni Alanyalılar diyoruz. Onların topluma entegrasyonu, Alanya'ya entegrasyonu ile ilgili yaptığımız bir proje. Bu projeyi de şu anda hayata geçiriyoruz. Belki hani basında falan görmüşsünüzdür, son olaraktan da yine e, sağlık çalışanlarımızla ilgili bir anaokulu projemiz var. Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bahçesinde yapacağımız bir e, sekiz derslikli bir e, anaokulu. Bu anaokulu içinde işte İl Sağlık Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Alanya Belediyesi, yine Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi ve bir hayırseverimizin destekleriyle, Rukiye Hatipoğlu destekleriyle Rukiye Hatipoğlu Anaokulu'nu Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi gerçekleştirmek için çalışmalar yapıyor.
Evet. Ee, Sayın Akman, İpek böceği dışında ne tür faaliyetler ve ürünler yer alıyor Alanya Koza Ürünleri ve El Sanatları Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nde?
Evet, biz yine iki bin on dört yılından itibaren Alanya Belediyesi'nin projesi olan Alanya Muz Lifi projesi var. Muzdan Sanata, Hayalden Tasarımı Alanya Muz Lifi projesi ismi de böyle. Bu proje kapsamında üretilen ürünleri yine kooperatif bünyemizde satışını gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz ki muz Alanya'ya, Alanya'dan girmiştir Anadolu'ya. Ee, bin yedi yüzlü yılların sonunda ve Alanya için endüstriyel değeri çok yüksek bir üründür. Ama muz bitkisi bir yıllık bir bitkidir. Bu bitkinin meyvesi alındıktan sonra gövdesi artık e, atık haline gelir, kesilir ve işte e, bahçeye bırakılır. Biz o atık hale gelen muz bitkisinin gövdesinden elde ettiğimiz liflerden dokumalar yapıyoruz. Yine muz bitkisinin yapraklarından e, dekoratif e, duvar panoları üretiyoruz. Ürünlerimizden bir kısmı böyle. Yine e, Alanya'nın yaylalarında yetişen doğal sedef çiçekleri var. Bu sedef çiçeklerini de yine dekoratif panolar haline getiriyoruz. Bunların satışını yapıyoruz. Yani yerel olan değerleri evrensele taşımaya çalışıyoruz.
Efendim. Hı hı. Ee, Sayın Akman, yerleşik yabancıların, sizin deyiminizle de yeni Alanyalıların ilgisi nasıl, ilgisi ne düzeyde?
Şimdi Alanya'da yerleşik olarak yaşayan yabancı sayısı resmi rakamlara göre otuz iki bin. Ama biz bu rakamın daha yüksek olduğunu biliyoruz. Bu son geliştirdiğimiz projede Alanyalı ve Yeni Alanyalılar üretiyor, Alanya kazanıyor projesinde biz Alanya'da bulunan e, yabancı derneklerin ortaklarıyla bir çalışma başlattık. Onlarla yapacağımız çalışmada atölyemizi şu anda kuruyoruz. Makinelerimiz falan geldi.
Hı hı.
Onlarla yapacağımız çalışmalarda şunu istiyoruz. Kültürel kaynaşma. Çünkü hani nasıl Almanya'da ya da yurt dışında yaşayan Türkler kendi aralarında tam olaraktan topluma entegre olmadan bir arada yaşamayı tercih ediyorlarsa Alanya'da da biraz böyle kendi aralarında sosyalleşiyorlar. Biz de istiyoruz ki o yerleşik yabancılar, yeni Alanyalılar bizimle birlikte üretimler yapsınlar. Çünkü e, onların da yapmış oldukları el sanatları bizim yine Alanya'da düzenlenen işte e, Yeni Yıl Festivali'nde, e, Kültür Sanat Festivalimizde standlarda satılıyor. Biz de kültürel kaynaşmayı sağlamak için Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi'nin üretmiş olduğu ürünlerle yeni Alanyalıların üretmiş olduğu ürünlerden bu projeyle on iki adet proje e, ürün te, e, geliştirmeyi düşünüyoruz. Geliştirdiğimiz bu ürünlerin de tescilini alıp daha sonra satışını düzenlemeyi düşünüyoruz. Yaklaşık işte yedi yüz elli kişi katılım sağladı buna yerleşik yabancılardan. Onların da onların sayısını hani bin bin beş yüze kadar çıkarmayı düşünüyoruz. Yani bizlerle birlikte aynı ortamda Alanya'da yaşarken kültürlerimizin kaynaşmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet efendim, bu konuya dair e, son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım Sayın Akman.
Bu projemiz zaten hani e, yakında e, çalışmaya başladığımızda ortaya çıkacaktır hani neler yapıldığı.
Evet.
Ama anaokulu, anaokulu projemizle ilgili bir şeyler söylemek isterim.
Buyurun.
Ee, sağlık çalışanlarımız biliyorsunuz ki pandemi ve deprem döneminde canla başla çalıştılar.
Hı hı.
Biz onların daha sağlıklı, daha e, güvenli ortamda çalışabilmeleri, çocukların emanet edebilecekleri bir yerde e, kafaların rahat olmasını sağlamak istediğimiz için de e, Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nin bahçesinde bir anaokulu projesi gerçekleştiriyoruz. Umarım bu çalışmamız diğer e, hastanelere ya da diğer illere, ilçelere örnek olur ve bundan sonra devamı gelir.
Evet, hepimizin temennisi bu yönde. Efendim çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Evet.
Sizlere iyi çalışmalar, iyi günler diliyoruz Sayın Akman.
Ben çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sevgili dinleyiciler, bugün Tarih, Kültür, Coğrafya köşemizde Alanya Koza Ürünleri ve El Sanatları Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi'nin çalışmalarını ve İpek Böcekçiliği Kooperatif Müdürü Nilgün Akman'la konuştuk. Programımız müzikle devam ediyor.